İyi günler arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle oyunda size ben e, rütbeler nasıl bunları söylemek istiyorum. Arkadaşlar, rütbe nereden kasılır, nasıl yapılır? Bilmeyen arkadaşlar hemen bilgisini vereyim. Sağ üst köşede üçgen işareti var, sembolü çantanın üstünde gördünüz mü? Ona tıklıyorsunuz. Karakter bölümü var. Karakter bölümüne tıklıyoruz. Askeri derece yazan yere geliyoruz. Burada e, şu anki levelimize göre elimizde olduğu kadar rütbe kartı alabiliyoruz. Peki bu rütbeler bizim ne işimize yarıyor? Atak, defans, H P ve sıyrılma özelliği veriyor. Bu kartı nereden bulabiliriz? Bu kartı üç yerden bulabiliyoruz arkadaşlar iki yüz level olduğumuzda. Birincisi oynayış bölümü var yukarıda gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Burada en üstte savaş kulesi var. Buraya tıklıyoruz ve burada kule ödülü olarak ee, bu karttan veriyor. Artı oyun parası veriyor. Burada ne kadar çok gezersek o kadar. iki yüz level olduktan sonra av zamanı diye bir yerimiz açılıyor bizim. En aşağıda görüyorsunuz zaten av zamanı. Av zamanına tıklıyoruz. Burada avcı rehberi var üstte gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Burada X P bölümü olarak gördüğünüz gibi sırasıyla veriyor. V I P beşlere, V I P dörtlere göre de veriyor. Elmas bölümünde ise oyun içinde e, elmas yatırımı olarak da yapabilirsiniz. Bunların levelleri de yükselebiliyor. Şu şekilde göstereyim. Şuradan level yükseltebiliyoruz ve hazine bölümünde ise tek gözlü adamda veriyor. Bunun leveli ne kadar yüksek yaparsanız günlük geliri o kadar iyi olur. Şu anda bende yirmi dokuz tane geliyor. Daha üç buçuk saati var, yani dört saati var görüyorsunuz. Bu üç yerden bu yükseltme kağıtlarını alabilirsiniz.